Selam arkadaşlar, iyi pazarlar. Bugün Aurora Bodrum lensini deneyeceğiz. Aslında ben daha önce bunu denemiştim ama yıllar önceydi. Yani bir dört sene olmuştur. Sadece bir kere işte fotoğraf falan çekmiştim. Şimdi beraber açacağız. Kutunun içerisinde neler olduğunu göstereyim. Bir tane lens kabı ve iki tane şişe çıkıyor. Bu arada hastalığı yeni atlatıyorum. O yüzden sesim biraz kötü, kusura bakmayın. İki tane böyle şişe çıkıyor. Yıllık lensler böyle şişede geliyor. Birazdan bunu açacağım. Bunu açması biliyorsunuz kolay değil. Burada metal bir yeri var. Bunu açmamız gerekiyor önce. Şimdi bunu açacağım. Açtıktan sonra da birazdan beraber takacağız. Lens kabındaki görüntüsü böyle. Bu şekilde duruyor. Evet, taktım gözüme. Takarken birazcık uğraştığım için hafif gözüm kızardı. Bu da diğer gözüm. Böyle. Tam yüz halinde çekeyim. Evet, Aurora Bodrum bende bu şekilde durdu. Gördüğünüz gibi koyu bir ton ama mavi griden ziyade menekşe, lacivert gibi tonları barındıran bir mavi bu. Ben koyu renkler sevdiğim için bunu beğendim. Siz de yorum yapabilirsiniz. Beğendiniz mi? Bendeki duruşu nasıl? Ya da rengin kendisini beğendiniz mi? Bunu bana söyleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda elimde açılmamış Aurora Atlantis var. Bunu göstereceğim. Beraber açacağız. Beraber deneyeceğiz. Bu açık mavi bir ton. Bakalım bende nasıl duracak. İzlemeye devam edin.